Mahalle bakkalının önünde küçümsenmeyecek bir kalabalık vardı cümlesindeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bu cümlede küçümsenmeyecek sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır. Burada kullanılması gereken doğru sözcük azımsanmayacak sözcüğüdür. Çünkü küçümsemek insanlara karşı gösterilen bir tavırken azımsamak sayı anlamında kullanılır. Burada da sayı anlamında azımsanmayacak bir kalabalık vardı şeklinde cümlenin kullanılması daha doğru olacaktır. Sözcüğün yanlış anlamda kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Öğretmenin şakasından sonra hep birlikte gülüştük cümlesinde yüklem işteşlik eki almıştır. Bu ek cümleye birden fazla öznenin birlikte yaptığı bir işi belirtir. Bundan dolayı hep birlikte sözcüğünü kullanmaya gerek yoktur. Dolayısıyla burada gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. İkinci cümlede gereksiz sözcük kullanımı yoktur. Burada anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Üçüncü cümlede sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Gereksiz sözcük yoktur. Dördüncü cümlede deyimin yanlış kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Burada canı burnuna geldi değil, herkesin yüreği ağzına geldi deyiminin kullanılması gerekirdi. Bir numaralı cümlede gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun benzeri aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Araba tutuştuktan sonra yükselen ateşler mahalle halkını telaşa uğrattı cümlesinde uğrattı sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır. Kullanılması gereken doğru sözcük düşürdü sözcüğüdür. Telaşa düşürdü denilmesi gerekirdi. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır bu cümlede. Ancak bizim çocuğun içinde okuma azmi hiç yoktu cümlesinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Kendisinden önce bir cümle olmadığı için bağlaç kullanılması gereksizdir. Yaşanan onca anı ailemiz için değerli bir hazine niteliğinde cümlesinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Hazine zaten değerlidir. Değerli sözcüğün tekrar kullanılmasına gerek yoktur. Bu ameliyatta annesinin ölüm şansı oldukça düşükmüş cümlesinde şans sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır. Burada kullanılması gereken doğru sözcük ihtimal sözcüğüdür. Çünkü ameliyatta ölüm şansı değil, ölüm ihtimali olur.
Dolayısıyla verilen cümledeki gibi sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Eğildi ve herkesin içinde kulağıma yavaşça bir şeyler fısıldamaya başladı cümlesinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Çünkü fısıldama işi zaten yavaşça yapılır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Yaptığı olur olmaz işlerle babamdan azar işitmemi sağladı cümlesinde sağladı sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır. Çünkü sağlamak olumlu durumlar için kullanılır. Burada sebep oldu sözcüğünün kullanılması gerekirdi. Anlatım bozukluğu vardır. Seninle ilk tanıştığımız günü hatırlıyor musun cümlesinde tanışma bir defa yapılacağı için ilk sözcüğün kullanımı gereksizdir. Anlatım bozukluğu vardır. Hüseyin 2004 tarihinde İngiltere'ye taşınmış cümlesinde 2004 yıl bildirir. 2004 yılında İngiltere'ye taşınmış dememiz gerekirdi. Tarih sözcüğünü kullanabilmemiz için yanında ay ve yıl olması gerekir. Örneğin 10.03.2004 tarihinde İngiltere'ye taşınmış deseydik ancak o zaman doğru olurdu. Anlatım bozukluğu vardır. Sınıfa girdiğimde gözüme ilk çarpan kişi sendin cümlesinde anlatım bozukluğu yoktur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Cümlelerin hangisinde deyim yanlışlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur? O herkese yardım eder, herkes için elinden geleni ardına koymazdı cümlesinde deyim yanlışlığı yapılmıştır. Herkes için elinden geleni yapardı şeklinde düzeltilmesi gerekir. Anlatım bozukluğu yapılmıştır. Çünkü elinden geleni ardına koymamak olumsuz durumlar için kullanılır. Burada olumlu bir durum vardır. İşlerin yapılmadığını gören Rasim Bey'in kan tepesine sıçradı cümlesinde deyimin yanlış kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Kan tepesine değil beynine sıçradı denmesi gerekirdi. Kalıplaşmış sözü bozduğu için anlatım bozukluğu yapılmıştır. Annesine açlıktan midesinin zil çaldığını söyleye söyleye dilinde tüy bitti cümlesinde deyimin yanlış kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Midesinin değil karnının zil çaldığını demesi gerekirdi. Çünkü karnı zil çalmak deyimidir o. Midesi zil çalmak olarak değiştirilemez. O kadar yorulmuştum ki ayaklarıma adeta kara sular inmişti cümlesinde yanlışlık yapılmamıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Anlatım bozukluğunun nedeni deyimin yanlış kullanılmasıdır. Çünkü insanın gördüğü manzara karşısında gözleri mermer taşı gibi değil, fal taşı gibi açılır. Burada deyimin yanlışlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinden altı çizili sözcük çıkarılırsa cümlenin anlamında daralma olmaz? Hırslı sözcüğünü cümleden çıkardığımızda anlamda daralma olur. Çünkü hırslı ve savaştan korkmamak sözcükleri cümleye farklı anlamlar katar. Dolayısıyla anlamda daralma olur. Aşağı yukarı sözcüğünün çıkarılması anlamda daralmaya sebep olmaz. Çünkü aşağı yukarı ve yaklaşık sözcükleri aynı anlamda olan sözcüklerdir. Burada anlamda daralma olmaz. Altı çizili sözcüğün çıkarılması. Sonra sözcüğünü çıkarmak cümlenin anlamında daralmaya sebep olur. Onun dünkü halini gördükten çok üzüldüm şeklinde cümle kurduğumuzda anlamsız bir cümle olur. Dışarı sözcüğünü çıkarmak cümlenin anlamında daralmaya sebep olur. Çünkü derste başım ağrıyınca öğretmeninden izin alıp çıktım cümlesini kurduğumuzda dersten mi çıktı yoksa okuldan tamamen mi gitti anlamında belirsizlik oluşacaktır. Bundan dolayı anlamda daralmaya sebep olur. Altı çizili sözcüğün çıkarılması. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun benzeri aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Dün gece kardeşini arayınca neler oldu bilemezsin cümlesinde senin kardeşini mi yoksa onun kardeşini mi şeklinde kişi belirsizliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. A seçeneğinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Gayretle çaba aynı anlama gelmektedir. B seçeneğinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Ayrıcalıkların değil ayrılıkların olması gayet doğal şeklinde olması gerekirdi. C seçeneğinde önümüzdeki hafta okuldan ayrılacağını duyunca çok üzüldük cümlesinde senin ayrılacağını mı yoksa onun ayrılacağını mı şeklinde kişi belirsizliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Yani verilen cümledekinin benzeridir. Otobüsü kaçırdığına göre mutlaka sabah uyanamamış olmalı cümlesinde anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu cümlelerdeki anlatım bozukluklarının nedenleri aşağıdakilerle eşleştirildiğinde hangi seçenek dışta kalır? Bir numaralı cümlede mutlaka sözcüğü kesinlik, olmalı sözcüğü ise belirsizlik ifade eder. Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmıştır. 3 numaralı cümlede çok sözcüğü yanlış yerde kullanılmıştır. Sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. 4 numaralı cümlede küçümsenecek sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır. Küçümsenmek insanlara karşı bir tavırken azımsamak miktar olarak az olmayı ifade eder. Dolayısıyla burada azımsanacak sözcüğünün kullanılması gerekirdi. Sözcüğün yanlış anlamda kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. 2 numaralı cümlede gereksiz sözcük kullanımı vardır. Çünkü öz eleştiri insanın kendini eleştirmesi demektir zaten. Kendi sözcüğü gereksiz olarak kullanılmıştır. Ancak anlam belirsizliği olarak belirtilmiştir. Dolayısıyla bu seçenek dışta kalır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Kızını masaya iyice yaklaştıran baba maketlere daha yakından bakmasını istemiş cümlesinde yanlış yerde kullanılmış bir sözcük yoktur. Kaymakamlığımız öğrencilerimize ücretsiz kırtasiye malzemesi dağıttı cümlesinde ücretsiz sözcüğü yanlış yerde kullanılmıştır. Çünkü kırtasiye malzemeleri ücretsiz değildir. Aslında bunlar ücretlidir. Ancak kaymakamlık ücretsiz olarak dağıtmıştır. Dolayısıyla ücretsiz sözcüğü dağıttı sözcüğünden önce gelmeliydi. Burada sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmıştır. Aydın ilimiz bu sene yurt dışına ihraç ettiği incirle rekor kırdı cümlesinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Çünkü ihraç etmek zaten yurt dışına yapılır. Ancak sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur. Matematik öğretmenimiz kalıplaşmış formülleri birer birer deftere yazdırdı cümlesinde yanlış yerde kullanılan bir sözcük yoktur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde deyimin veya atasözünün kalıplaşmış yapısı bozulmuştur? Yeğenim kaşla göz arasında topu alıp dışarı çıktı cümlesinde deyimin yapısı bozulmamıştır. Ben İzmir'e dönünce kıymetimi anlayacaklar çünkü abanın kadri doluda bilinirmiş cümlesinde deyimin yapısı bozulmuştur. Çünkü abanın kadri doluda değil yağmurda bilinirmiş şeklinde olması gerekirdi. Komşumuzun oğlu hiçbir işte dikiş tutturamadı, her gün iş değiştiriyor cümlesinde deyimin yapısı değişmemiştir. Öğretmenin gözüne girebilmek için elinden gelen her şeyi yaptı cümlesinde deyimin yapısı değişmemiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Madalyonun her iki yüzünün görülmesi ve analiz edilmesi dengesizlikleri ortadan kaldırır cümlesinde yanlış anlamda kullanılan bir sözcük yoktur. Denge ise ayakta kalabilmek için gereklidir cümlesinde yanlış anlamda kullanılan bir sözcük yoktur. Denge kaybı tökezlemeyi ve düşmeyi sağlar cümlesinde sağlar sözcüğü yanlış anlamda kullanılmıştır. Çünkü sağlamak olumlu durumlar için kullanılır. Burada olumsuz bir durum vardır. Denge kaybı tökezlemeye ve düşmeye sebep olur şeklinde cümlenin kullanılması gerekirdi. Dolayısıyla burada sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmıştır. Denge unsurları düzelmeyen bir kişi düştüğü yerden kalkmaya çalışsa da kalkamaz cümlesinde yanlış anlamda kullanılan bir sözcük yoktur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.